Evet arkadaşlar merhaba. Ee, inşallah iyisinizdir. Ee, bu sefer mikrofon problemini hallettiğimi e, düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Ee, geçen ders e, bir menü yapmıştık. Ana menü gibi bir şey, o tarz bir şey. Bu menüyü biraz daha ilerletelim istiyorsanız ikinci serimize geçelim. Böyle ufak ufak e, ayıracağım, bölümlere ayıracağım daha iyi olsun diye. Evet. Burası benim e, play modum, oyun görünümünde görünen şey. E, burası benim sahnem. Geldim tekrar. Burada Canvas bölümüm var. Bakın burada bir arka plan yapmışım. Burada bir başlat. Bunlara isim vereyim ama bunları ayar, şuna ayarlar diyeyim. Evet, şuna da çıkış diyeyim. Şimdi arkadaşlar bu başlat e, bir buton gördüğünüz gibi. Hemen deneyelim bakın. Başladığı zaman bekliyorum şu anda. Evet. Başladığı zaman gördüğünüz gibi üzerine geldiğim zaman ki rengi, tıkladığım zamanki rengi ve basılı tuttuğum zamanki rengi farklı. Bakın bıraktım. Basılı şu anda. Bunları ayarlamıştık geçen ders. Şimdi e, menüyü biraz daha çeşitlendirelim dilerseniz. Evet, şimdi başlata geldim. Bu benim başlat kısmım. Bu da benim başlat e, tekstim. Bakın buton bile değil, tekstim bu benim. Geldim buraya, bakın. Burada da benim submesh'im var. Yok, özür diliyorum, burası benim tekstim. Bu benim butonum. Değil, bu da benim tekstim. Bu, bu TextMesh e, Pro'nun bir uzantısı arkadaşlar. E, kusura bakmayın. Bu benim tekstim, yani yazı. Bu da benim butonum. Evet, gördüğünüz gibi bu zaten burada buton olduğunu belirtiyor. Şimdi ben burada e, şöyle bir şey yapacağım. E, menüye tıkladığım zaman çıkacak seçenekleri göstermek istiyorum. Mesela ayarlar geldiği zaman farklı bir şey çıksın istiyorum. Ayarlar tıklanınca farklı bir e, olay olmasını istiyorum. O yüzden şuraya e, şöyle şu canvas'ı bir tıklayayım. Şöyle buna bir e, canvas'a değil de şuna sağ tıklayacağım. Canvas'a sağ tıklıyorum. Create empty diyorum. Yani bu bana bir game object oluşturacak. E, game object'imin ismi de menü olsun. Şöyle. Şu menüyü de şuraya koyacağım. Bunların hepsini de menünün bir alt kısmına koyacağım. Evet, bunlar artık menüye bağlı.
Ee, şimdi şunlara bir e, Kontrol D ile yeni bir menü yapacağım. Buna da ayarlar diyeceğim. Bakın farklı bir işlem yapmıyorum. Göreceksiniz birazdan zaten. Şimdi bura şu menüyü bir şuradan aktifini kapatacağız. Bakın normal menüye geldim. Bakın burada set aktif bölümü var. Şuraya tıkladığım zaman gidecek. Gitti şu anda. Ayarlar kısmı kaldı. Bu ayarlar kısmına da geleyim. Burada başlat yazıyordu. Bu benim butonum gördüğünüz gibi. Geldim bu text kısmına, diyeceğim ki işte ses ayarları. Ses diyeyim yani. Çok büyük oldu ama olsun. E, ya da şöyle yapayım. Ana ses yapayım. Şunu e, müzik sesi yapayım. Şuna da geri diyeceğim. Şu geri tuşumuz da farklı bir şey olsun. Şu şöyle kalın olsun. Şöyle biraz aşağıda mı dursa acaba? Neyse mühim değil. Biraz sağda olabilir. Şöyle geri tuşu. Tamam. Şimdi buna bir e, slider tarzında bir şey ekleyebiliriz. Onu sonra yap yapalım. Bundan bir sonraki derste yapalım. Bu ders e, böyle kafa açmasın fazla. Evet. Buraya ana ses dedim, müzik sesi dedim. Bunların altına sonra e, böyle bir slider çekeceğiz. Böyle bir bar çekeceğiz. Şimdi geldim. Burası açık. Burası da kapalı. Bakın burada menü var. Tabii ben buna e, yok bu menü olarak kalsın canım. Şu. Bakayım şöyle. Tamam, bu da ayarlar. Bunu da yaptım. Şimdi ben bunu açtığım zaman, bunu kapattığım zaman ne oluyor bakalım. Evet. Tamam, güzel. Şimdi şunu yapacağım. Başlangıçta menü açık olacak. E ben bunlarla kodlarla bir işlem yapmak istiyorum. Bu kodu nasıl yapacağım? Hemen şuraya, hatta şu canvas'ın altına da olabilir. Yeni bir boş öğe diyeceğim. Buna da ne ismini vereyim? Buna da benim ee, arkadaş diyeyim ya. Düzenleyici arkadaş olsun bu yani. Sorumlu arkadaş. Sorumlu arkadaş diyeyim. Yani örnek veriyorum, ben scriptlerimi buraya koymayı düşünüyorum.
Evet, şimdi sağ tıklayacağım buna. Şöyle ya da şuraya component diyeyim şöyle. Geldim. Buraya yeni bir script oluşturacağım. Yeni scriptimin ismi de menü olacak. Oluşturdum. Şu an yeni, ha, yeni script oluşturayım ya. Az önce herhalde var olan bir şey seçmeye çalıştı da. Ha yok, tamam. Tamam, oldu. Evet, şimdi edit diyorum. Buradan bir açalım bakalım. <clears throat> Evet, şu an açılıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Ben buraya birkaç bir şey ekleyeceğim. Şimdi hemen e, bilgilerimi e, hatırlamaya çalışayım. C Sharp bilgilerimi. Ben buraya her yerden erişebileceğim bir şey tanımlamak istiyorum. Her yerden erişebilmek için <clears throat> acaba e, hangi belirteci kullanıyordum ben C Sharp'ta? Evet arkadaşlar, tahmin edeceğiniz üzere public değil mi? Şimdi buraya bir public bir şey atacağım. Ne atacağım? Game object atacağım. Neden game object? Çünkü arkadaşlar, ha bu arada e, yorumlarda da belirttiğiniz şey hani görmüyor Unity kütüphanesini diyordunuz. Bakın bende de şu an görmedi. E ne yapacağım o zaman? Kapatacağım buradan. <clears throat> Hayır, kaydetme. E, Visual Studio'mu manuel olarak açacağım. Evet. Şuraya, evet, şuradan evet arkadaşlar, manuel olarak açtım e, projemi. Bakın bir trigger ve karakter hareketi falan var burada. Ayrı sahnelerde olmak üzere. Şimdi ben buraya geldim tekrar. Sorumlu arkadaşa geldim. Menüye sağ tıkladım. Şöyle script'ime gireceğim. Bakalım gördü mü? Evet, yine görmemiş. Normal tıklayıp gireceğim. Ya da şurada script kısmı var mı? Evet, menü var. Şuradan menüye şöyle, şöyle tıklayıp gireyim. Bazen böyle görmeyebiliyor açıkçası. Tam bir sebebini bilmiyorum. Evet.
Hala erişemiyoruz. Bunu nasıl yapalım arkadaşlar? Hmm. Buradan erişim var mı? Evet, buradan erişim var. Ee, şuradan assetlere gireceğim. Bakın burada görünüyor menü. Burada menü görünüyor. Ee, bakalım. Public Game Object. Gördüğünüz gibi bu sefer erişti. Evet. Sorunumuz halloldu nihayetinde. Ee, ne diyorduk? Her yerden erişebileceğim bir Game Object. Neden Game Object? Hemen sebebini açıklayalım. Çünkü ben az önce ne dedim buraya bakın. Sağ tıkladım. Create, create empty Game Object. Bakın bu bir game objesi, yani bir oyun objesi. Tekrar sağ tıkladım. Bakın. Gördünüz mü? Game Object. Yani bu bir oyun objesi yani. Transform'unu da alabilirdik ama biz komple bunu bir obje olarak şöyle bir şey olarak istiyoruz yani. Biz bunu istiyoruz. Tamam. Bunu da hallettik. Yani buradan erişim sağlayacağım. Buna da tamamız. Geldim. İsmi ne olsun? Ee, bunun ismi ne olsun? Bunun ismi ayarlar olsun birisinin ismi. Birisinin ismi de ne olsun? Menü olsun. Şöyle menü. Bakın her yerden erişebileceğim bir şey koydum. Bakalım şimdi. Ne demek istediğimi anlamak için bakacağız şimdi buraya. Kaydetmedik herhalde biz. Kaydedelim. Ha, evet. E, aynı olduğu için kabul etmedi. Tamam. M büyük olsun. Menü yapalım şöyle. Kaydettik. Şimdi bakalım gelecek mi? Gelmesi lazım. Evet, geldi. Gördüğünüz gibi menü ve ayarlar diye iki şey var. Bakın biz burada ne yaptık? Menü adında bakın bizim game objemiz burada. Bunun adı ayarlar, bunun adı menü. Değil mi? Birisi açık, birisi kapalı. Şimdi ben bu menüyü, bakın menüyü aldım. Menü adlı şey karıştırmayayım diye menü yaptım ikisinin ismini. Ayarları da alıyorum. Ayarların içine koyuyorum. Yapacağım işlem ne? Şimdi başlangıçta benim menüm e, nedir abi? Açık şu anda set active'i. Aktif burada. Şimdi buraya geldim. E, kod kısmıma geleceğim. Ben diyorum ki ben diyorum ki e, ayarlara tıkladığım zaman ayarlara tıkladığım zaman bu e, gördüğünüz menü Aktiflik durumu kapansın. Ee, ve ayarların aktiflik durumu açılsın diyeceğim şimdi. Menüyü de bağladım. Bakın şu sorumlu arkadaşlar burada. Bağladım ikisini de. Diyeceğim ki şuraya geldim. Ee, buraya ayrı bir metot yazacağım. Nasıl bir metot? Şöyle biraz büyüteyim. Nasıl bir metot arkadaşlar? Yazıyorum hemen. Diyeceğim ki buraya e, biz yeni bir metot oluşturacağız. Ve diyeceğiz ki public, bakın void, herhangi bir tipten public void ayar olsun bu. Ve şöyle küme parantezlerimizle koyduk. Bu artık bizim için bir nedir? Bu bizim için artık bir yeni bir metot. Bunun içinde oluşturacağımız şeyler şeylerle işlem yapacağız. Evet. Şimdi ben diyeceğim ki ben diyeceğim ki menü, şu menü, menüye bağladığım şey artık neyse e, ayara tıklandığı zaman, yani bu ayar çalıştırıldığı zaman zaman şöyle büyüteyim de görün, görün şöyle. Tamam, oldu galiba. Menü diyeceğim. Şöyle büyük harfle. Bakın menü dedim. Nokta set active diye bir e, kodumuz var Unity'de. Şöyle parantez içine alıyorum. Diyorum ki menü set active'i false. Yani bu ayar çalıştığı zaman menünün set active'i aktif olmasın, kapansın yani. Ve ne olsun? Ayar çalıştığı zaman ne olsun? Ayarlar mıydı? Biz yukarıda küçük büyük harf ayarlar yapmışız. Nokta set active'i geldim şuraya. Diyeceğim ki true. Yani biz kapatmıştık ya. Bakın hatta görelim. Bakın biz kapattık ya. Ayarlara geldik. Bakın kapalı. Kapalı. Ben diyorum ki arkadaşlar bu ayar çalıştığı zaman ne olsun? Bizim ee, ayarlar açılsın diyeceğim. <clears throat> Evet. Bu çalışacak. Bir de ne yapalım? Başka bir metot yapacağız. İnşallah anlaşılıyordur arkadaşlar. Kusura bakmayın, pek e, iyi anlatamıyor olabilirim. Ee, bir de menümüz olsun. Şöyle public void menü olsun. Öyle de bir metot yapalım. Bunun yine ismi çakışıyor bununla. Menü olsun böyle. İki tane u'yla. <clears throat> Evet. Bu sefer de menü çalışınca doğrudan, hatta uğraşmayayım, şöyle yapayım.
Diyeceğim ki tam tersi menünün set active'i true olacak. Ayarların set active'i false olacak. Şimdi ben kodumu ayarladım değil mi? Evet. Buraya benim public e, oyun objelerimi, game objelerimi ayarladım. Ve bunların üzerinden kodlar yazdım. Bakın. Yani şu ayar çalışınca menü kapansın. Menü çalışınca ayar kapansın. Ve bu da geri açılsın. Bakın bunu da unutmayalım yani. Çünkü bunu kapattık önceki kodda. Yani eğer çalışırsa bunu yazmazsak buraya true'yu, bu kod çalışınca bu kapanır. Bu açılmaz yani. True yazmazsak. Evet. Bunu da hallettik. Geldim. Sorumlu arkadaşa bakacağım şimdi. Burada ayarlarımı yaptım. Her şey tamam. Ama ne eksik? Geldim menüye. Ben ne demiştim? Ee, kodda bir şey çalıştırdığım zaman falanca şeyler çalışacak dedim değil mi? E geldim. Burada başlat var. Bir de ayarlar var. Ayarlar dediğim zaman hangisi? Şöyle geldim, F'ye bastım, odaklandım. Şöyle benim ayarlarım var. Şu benim butonum değil mi? Evet, buton. Butonun şu aşağısına geliyorum. Burada on click, yani tıklandığı zaman diyor. Buradan artı işaretine basıyorum. Bakın. Artı işaretine bastıktan sonra burada bir obje istiyor benden. Hangi obje? Bakın işte herhangi bir obje. Ben buradan şunu seçeceğim. Bakın sorumlu arkadaşı alıyorum, koydum. Şimdi burada da no function yazıyor. Yani herhangi bir fonksiyon yok. Bakalım sorumlu arkadaşın içindeki script'i okuyabiliyor mu? Bakın gördünüz mü? Menü. Gördünüz mü? Menü diye bir script yazmış. Burada işte menü. Sorumlu arkadaşa bağlı menü. Sorumlu arkadaşa tıkladım. Menü script'ini görüyorum ve burada ayarladığım şeyler var. Geri geliyorum ayarlara. Ayarlar butonuna geldim. Ayarlar butonunda sorumlu arkadaşı ekledim. Sorumlu arkadaşın içindeki menü script'ini buldum ve burada bakın ayar ve menü var. Ben ayarlara tıklayınca ne olmasını istiyordum? Ayar kodumun çalışmasını istiyordum değil mi? O zaman ayar koduma tıklıyorum. Bakalım çalışacak mı? Bir de ne vardı? Bir de ne vardı? Biz şunu bir kapatalım şöyle. Ayar objemizi açalım. Bir de geri tuşu var. Bakın geri tuşuna basınca da bizi geri menüye atsın. Değil mi? Geldik. Çıkış mı olarak? Evet. Bunun ismini de değiştirelim artık. Şurada e, geri olsun. Geri olsun şöyle. Evet, bu geri tuşu. Geri tuşuna tıklayalım şöyle. Yine buraya açalım bir tane. Sorumlu arkadaşı aldım. Buraya ekledim.
Buraya kadar tamam sanırım. Sonra tekrar geldim. Function'a geldim. Buradan menü script'i, bakın şurada. Ne yapacaktım? Menü, iki tane uylu menü olan şeyi çalıştıracaktım. Neydi o? Bakalım. Bakın menü. Menüyü aç. Ayar kısmını kapat. Set active'ini kapat. Bakın. Set active'ini kapat. Geldim tekrar. Bunu da ekledim. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Normalde bizim ayarlarımız açık mıydı, kapalı mıydı? Tabii ki kapalıydı. Menümüz de açıktı. Çünkü kodumuzu ona göre yazdık. Evet, şimdi deneyelim bakalım meyvesini alacak mıyız derken biz çok büyük bir hata yaptık sanırım. Sebebi de şu. Ee, biz play modundayken, yani e, çalışır durumdayken yaptık. Çalışır durumdayken yaptığımız hiçbir şey kaydolmaz. Scriptler hariç kodumuz duracak. Geldim. Gördüğünüz gibi e, hepsi sanırım geri gitti. Evet. Evet, çok güzel. O zaman şöyle yapalım. Tekrar e, çok özür diliyorum arkadaşlar. Menü yaptım. Sanırım her şeyim tamam. Ama neyim eksikti? Ayarlar kapalı olacaktı. Menü açık olacaktı. Şimdi deneyelim. Bakalım. Ah, bir de bir şey unuttuk. Hemen ayarlar kısmına geldim. Butonumuza eklemedik. Sorumlu arkadaşı ekliyorum. No function, menü, ayar. Yani ayarları aç, menüyü kapat. Çok güzel. E, menüyü kapattım. Ayarlara geldim. Geri tuşuna geldim. Geri tuşuna gelince beni geri alsın istiyorum. Hemen e, butona geliyorum en aşağı buton scriptine. On click, yani tıklandığında hemen buraya sorumlu arkadaşı ekliyorum. No function diyorum. Menü ve buradan yine menüyü seçiyorum. Haydi bismillah deneyelim. Evet. Şimdi ben burada ayarlara tıklayınca beni, yani burayı set active'ini kapatıp ayarın set active'ini açması lazım. Gördüğünüz gibi geldi. Geri tuşuna basınca da menüye atması lazım. Bunu kapatması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi kusura bakmayın biraz meşakkatli oldu ama e, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Yani elimden geldiğince çok açık ve e, yavaş anlatmaya çalışıyorum. Bakın e, ayarlar geri, ayarlar geri. Bu da bu şekilde. Yani bu şekilde girişler yapıyoruz. E, videonun belli yerlerini e, siz sıkılmayın diye, zamanınız gitmesin diye keseceğim. Yani hani bu benim uğraştığım ya da hızlandırılmış bir şekilde koyarım yüksek ihtimalle. Sizin zamanınız gitmesin diye. Zaten anlamışsınızdır.
Bir sonraki derste görüşmek üzere.